Ayağım başlama sen ya. Patates yemek istiyor ayağım galiba.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu an yayında mıyız bilmiyoruz. Bakalım şuradan, başlamamışız daha. Evet, şimdi başladık. Yayındayız. Merhaba, hoş geldiniz. Canlı yayın yapmayı beceremiyoruz maalesef, <laughs> değil mi Arya?
Evet.
Çok acemiyiz bu konuda, canlı yayın konusunda çok acemiyiz. Onun için şu hesabı hızlı hızlı vereceğiz, çekilişi yapacağız. Hemen kaybolacağız, gideceğiz. Öncelikle hepinize teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olduğunuz için, bizi desteklediğiniz için, değil mi Arya? Arya şu an <laughs> acıktım diyor. <laughs> Onun için modu düştü biraz. Kalk bakalım. <laughs> Yani hızlı hızlı çekilişi yapalım. Hemen
Ben bir hesap olsun şöyle patatesin.
hesapları verelim. <laughs>
Keyif olsun.
Tamam. Hemen başlıyoruz arkadaşlar şimdi. Şimdi öncelikle şey yapacağız. Neyi yapacağız?
YouTube kanalıma. YouTube kanalıma.
Hayır hayır. Şu Albay Ruff'u yapalım. Bakın arkadaşlar, bu videomuzda Leon değil, hayır.
Ama logo vermeyeceksiniz.
Leon bu hesapta Leon yok zaten. Albay Ruff'ta. Şimdi bu videoydu zaten, farkındasınız.
Logo ver.
Arya Leon'u vermek <laughs> istemiyor. Şimdi bunu hemen çekiliş yerimize yapıştıralım.
Ay ben Lucia'yı artık oyunda bitti mi? Gitti mi?
Yani vereceğiz işte bunu.
Gitmeyecek be. Ay ben.
Albay Ruff'u vereceğiz. Biz hani senin aldığımız şey var ya.
Ne?
Leon var ya, o hesapta Brawl Pass'ın var senin, oradan Albay Ruff'u alacağız biz. Çekiliş adını yazalım buraya. Albay Ruff. Arkadaşlar yorumlarınızı okuyamıyoruz biz. Dediğimiz gibi çok acemiyiz canlı yayında.
Onu yaparsak Crow'la alır mıyız? Crow'u onu yaparsa. Crow'la açılır mı?
Herhalde şey yapabiliriz, alabiliriz. Şimdi bunda bir tane asil, bir tane yedek olacak. Etiket yok burada.
İki tek.
Her kullanıcıyı bir kere sayacak.
Gerçek.
Yorumları getir diyelim.
Zaten canım şu an patates istiyormuş.
<laughs> Arya'nın aklı fikri yemekte şu an.
Karnım patates istiyormuş zaten.
Şu an yorumlarınız geliyor arkadaşlar. Yazdığınız yorumlar geliyor.
Ben şu an bilgisayarda yemek gibi görüyorum.
444 tane yorum varmış. Bakalım nerede o?
Ben şu an bilgisayarda yemek gibi görüyorum.
445. Benimkiyle beraber işte 444.
Ben şu an arkadaşlar bilgisayarda yemek gibi görüyorum.
Bilgisayarı da yemek gibi görüyormuş Arya şu an. Her şey tamam. Sistem otomatik yönlendirebilirseniz çekilişinizi linke tıklayarak yapabilirsiniz. Evet.
Ya patates mi?
Gördüğünüz gibi burada Şey doğru, video da doğru, her şey doğru. İnşallah sesimiz de geliyordur.
Patatesle ilgili mi? Patatesle ilgili mi o?
<laughs> Ne patates var ya. 10 saniye yapalım bunu.
Ya patatesi. O saniye.
Çekilişi başlatıyoruz. Evet.
Patates.
Albay Ruffs çekilişi için geri sayım başladı.
Arkada Leon var.
İnşallah gerçekten çok isteyen birine çıkar.
Leon çıkıyor. Leon çıkıyor.
Arkadaşlar biz istiyoruz ki herkese verelim. Ama keşke elimizden gelse herkese verebilsek.
Bu çıktı.
Yunus Emre Samancı,
Sanmıyorum.
yedek tahlilde oyun kralı. Bu arkadaşların yorumunun altına ben bize nasıl ulaşacağına dair yorum yazacağım, cevap yazacağım. Onlar bize ulaşacaklar. Bunu geçerli diyelim. Yunus Emre Samancı. Şunun ben ekran görüntüsünü de alayım.
Şu an aklım benim hala yemek.
<laughs> Evet.
Senin kulağın içinde yemek.
Bunu bir saniye, bunun ben resmini de çekeyim. Ne olur ne olmaz, kaybolmasın bir yere. Şöyle. Tamam, ne kadar çok şey yaptı. Heh. Bu tamamlandı. Şimdi gelelim neye? Arya? Brawl Pass çekilişine. Brawl Pass çekilişine.
Bunu pes alacağız.
Brawl Pass vereceğiz ya.
Ha, tamam.
Vereceğiz demiştik ya.
Tamam öyle kaldı.
Yorumlarınızı okuyamıyoruz. Keşke yapabilsek. Biz canlı yayın yapmayı beceremiyoruz maalesef arkadaşlar.
Çekim daha mı yapacağız yoksa?
Şimdi YouTube için diyelim. O da şu arkadaşlar, gördüğünüz üzere linki de bu. Her şey şeffaf. Yani gerçekten biz elimizden geldiğince şeffaf olmaya çalışıyoruz size.
İzleyin.
Yani
Videomuzu da izleyebilirsiniz.
yalan yanlış yok bizde.
Videomuzu da izleyebilirsiniz.
Şimdi bunu yapıştırdık.
Yemeğimizi de izleyebilirsiniz.
<laughs> Buna da Brawl Pass diyelim.
Yani yemek Brawl Pass.
<laughs>
<laughs>
Çok mu acıktın? Asil talihli 5 olacak bunda. Yedek talihli de 5 olacak. Etiket yok. Her kullanıcıyı bir kere sayacağız. Yorumları getirelim. Evet, bakalım kaç yorum çekecek.
Şimdi kaç kişi katılacak? Yani kaç kişi patatesle katılıyor?
Arya şu an diyor ki şu bitse de bir gitsem yemek yesem. 1344 yorum diyor.
Patates 1100.
1345, yani benim yorumum hariç hepsi doğru arkadaşlar, gördüğünüz üzere.
Öyle mi demiş patatesle ilgili?
Şimdi bunların arasından hani çok yazanlar var ya, herkesi bir defa sayacağı için şimdi bunların arasından benzersiz şeyleri çıkartıyor.
Patates şeyleri, noktaları. <laughs>
<laughs>
<laughs> Patates lokmaları.
Bekliyoruz. 1344 kişiden sadece bakalım benzersiz kaç tane varmış yorum. Hani herkes 2-3 tane yazıyor ya, katıldım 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 alt alta. Onlar çok fazla kişiye şey olmasın diye, haksızlık olmasın diye 834'müş. 834 kişi arasından
Patates gelmiş. <laughs>
<laughs> 10 saniye diyoruz <laughs> ve çekilişi başlatıyoruz. İnşallah gerçekten isteyen birine gider. Biz böyle yapmaya devam edeceğiz. Elimizden geldiğince başlatıyoruz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Biz elimizden geldiğince sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Sizler bize destek olursanız bizler de size böyle sürekli çekiliş yaparız.
Au, au, au. Leon var şurada. Leon çıkıyor sürekli. Çok hızlı geçiyor ya, göremiyorum.
Evet, birinci talihli Ramazan Çatalpınar.
Leon.
İkinci Sadi Uğur. Ben katılıyorum ama bana çıkmaz abi demiş. Bak abisi çıktı, Sadi Uğur.
Öbürü.
Barış arkadaşımıza, Halis Çayır arkadaşımıza ve Semih Denizdelen arkadaşımıza. Şimdi bunlar asil tarihlerimiz. Eğer bunlar arasından ulaşamadığımız biri olursa bunlar da yedek tarihlerimiz arkadaşlar.
Leon'a gelmiş.
Bana hiç çıkmadı demiş abi. Keşke sana da çıksaydı kardeşim benim.
Leon mu? Crow mu? Yani Crow patates.
Evet. Her şey yolunda mı diye bir bakayım dedim. Evet, kazananlar bunlar arkadaşlar.
Yani patates o. Evet, hesaplar.
Herkese hayırlı olsun. Şimdi ben bunun resmini çekeyim.
Patatesi çektik patatesin.
Haksızlık olmasın. <laughs>
Sonunda bir yemeğim.
Hayır. Hayır. Bunun da resmini çekeyim yedek tahlillerin.
Tek patates.
Arkadaşlar hayırlı olsun. <laughs> Hayırlı olsun arkadaşlar.
Yahoo!
Bir sonraki çekilişte görüşürüz inşallah.
Size patatesle ilgili patates yedim size.
Elimizden geldiğince size yardımcı olmaya çalışıyoruz. Kanalımıza abone olmaktan çıkmayın mesela. Çok istiyoruz. Çıkmayın yani. Bundan sonraki çekilişleri kaçırırsınız bakın.
Patatesi kaçırdık.
<laughs> O zaman kendinize iyi bakın.
Hem.
Görüşmek üzere. Bay bay. Ha bu arada <laughs> bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar.
Bay bay patates. <laughs>
Bizim şeyde kulübümüz var. Brawl Stars'da kulübümüz var.
Brota.
Orada herhalde 100 kişi doldu. O 100 kişi dolduktan sonra yeni hesaplarda biz yeni kulüpler açacağız.
He, patates de, patates.
Oradan zaman zaman arkadaşlarla şey yapacağız. Maç yapacağız.
Patates de.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Patates de.
Yorumlarınızı okuyamadığımız için özür dileriz. Kusura bakmayın.
Yahoo, yahoo, yahoo.
Şuradan yayını sonlandırıyoruz.
Patates de. Nasıl da kaydım gördün mü?